Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yeni serimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni bir seri yapmaya karar verdim. İsmi de Süper Kahraman Modu arkadaşlar. Yani efsane modlar buldum. Yani şu an hepsi ekleştirdi ama bir tanesi ekleşti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Venom modunu kurdum arkadaşlar. Bugün Venom olacağım. Size zaten göstereceğim yani. Bakın. Burada Venomlar var, simbiyotlar var yani. Ortak yaşamlar var. Ama şu an yaratıcı olduğum için bana saldırmıyor ama büyük ihtimal saldırabilirler. Şimdi bunlara ben elemeyeceğim. Bunlar öldüreceğim bunları tabii ki de. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Burada Venomlar var. Yani bütün Venomlar var. Bugün bunları inceleyeceğiz sizinle beraber. Şimdi şunun ne yaşadığını bilmiyorum arkadaşlar ama bayağı bir şeye benziyor. Ha, elektrik, elektrik veriyor. Ha doğru, Venom'un elektriğe karşı zaafı var. Ölüyor bak. Bunlarla öleceksiniz galiba arkadaşlar. Hakikaten ha. İyiymiş. Tamam. Hepsi öyle arkadaşlar. Çünkü şuraya kapatma, kapatmamız lazım. Şimdi ee, şu anda şöyle kapatalım arkadaşlar arkadaşlar. Hemen başlayacağım zaten videomuza. Ne yapıyorum lan ben? Dur. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, burayı düzelttim. Şimdi e, hangi Venom modunu inceleyelim arkadaşlar? Normalde şu Transformation diyor, yani dönüşüm. Buradan tıklayıp buna bastığınız zaman efsane bir dönüşüm geldi. Böyle görüyorsunuz ki arkadaşlar, bakın şimdi. Yani dur size açık şöyle göstereceğim ama bir türlü gösteremiyorum. Bu arada efsane mod arkadaşlar. Baksanıza böyle hızlı böyle zıplayabiliyor. Bakayım vurabiliyor mu? Uçuyor. Ama vuruyor da. Burada da özel güçleri mi var? Bir şeyleri var. Evet. Mesela arkadaşlar e, Sword diyor. E, Sword. Tamam. Ha. Blade. Ne yapıyor lan? Ha. Buna bir zombi kurmamız lazım ama zombiler koyulmuyor değil mi? Şu an şeydeyiz ya. Spam simbiyotlar var arkadaşlar. Yani burada bir sürü simbiyotlar var. Simbiyot mesela buna gerek yok arkadaşlar. Bu klasik galiba. Bunun özel güçleri yok mu? Bunun galiba özel güçleri yok arkadaşlar. Bir de ben bunları giydim mi lan? Ben bunu giymişim evet. Bunun daha şey lan bu. Ee, hani filmde olan Venom'a benziyor. Yani özel güçleri var ama şu an size nasıl göstereceğim bilmediğim için gö- gösteremiyorum maalesef. Bir dakika. Şuradan bir köylü mü alalım? Köylü alsak da incelesek. Köylü ha. Ya zombiler mombiler uğraşamam. Bir tane köylü koyamıyor muyuz şuraya? Tamam. Şimdi Blade diyoruz.
Aha. Oo, yiyoruz. Çok iyi bir şey. Adamları yiyoruz böyle. Bir dakika. Bize o zaman yeni bir efekt lazım. Mesela bu swordmuş. Bu ne işe yarıyor? E. Oğlum. Ne yaptım lan? Bir şey yaptım ama. Aa dur. Arkadaşlar galiba bu mod çalışmıyor. Bunu bırakamıyor muyuz? Ha, bırakabiliyoruz. Ha, bunları bırakamıyoruz. He, nasıl yapacağız? O zaman dur. Ha, bunları o zaman buraya koyabiliriz. Tamam, bunları buraya koyalım. Bize o zaman ne lazım? Yeni bir Venom. Nasıl? Bir dakika. Şuraya ha, kitap gibi yapalım ki görebilelim iyice. Ben şunu mu almıştım? Bence gerçek olan bu galiba ya. Ben bunu kullanmam lazım. Yanlış kişi kullanıyoruz. Oy, dönüşü gördünüz mü? Dönüşümü gördünüz mü? Huu. Oo, arkadaşlar bir şey çok havalı gözüküyor. Heh. Skins diyor. Ha. Klasik Venom. Ben klasik Venom demişim. Ha, bizim tane istediğimiz klasik Venom aga. Hmm. Kıyafetleri var. Close ne oluyor? Kullanabiliyor muyuz? Ha, pençeler çıkıyor. Oy, pençelere bakın arkadaşlar. Gel lan. Döveceğim seni. Tek atabiliyor muyum? Aa evet. Çok güzel bir şey benzettim. Bu ne? Oha! Kalkan. Kalkan yaptık arkadaşlar. Kalkan nasıl indiriyor lan? Ha, süresi bitince indiriyormuş. Okey. Ha, bu kalkan olduğu için. Güzel güzel. Ben sevdim arkadaşlar. Şimdi ben bunlardan tek atabiliyor muyum? Peki bunu nasıl deneyebiliriz? Arkadaşlar bir dakika, ben niye bu böyle oynuyorum ki? Ee, alışacağız arkadaşlar. Biraz acemiyiz. Hah tamam. Biraz kötü gözüküyor olabilir ama yani yapacak bir şey yok. Böyle görebilirsiniz. Çünkü Venom'uz. Bu ne? Ya dört level mi olmam lazımmış? Ya yürü git, dört level'mişim. Kullandık mı? Bu ne? Oğlum ben dövmüyor muyum milleti? Ama ölüyor. Ya buraya. Ben Venom'um. <laughs> Abi bir de kırmızı olan da var. Git lan. Gel. Yiyeceğim seni. Oh, gel.
Arkadaşlar bunların hepsi daha iyi. Gel lan. Gel. Oğlum bu Blade ne oluyor bilmiyorum ama hiç sevmedim ya. Bu, bu şeyleri sevmedim. Klasik olan şeyleri sevmedim arkadaşlar. Aha, aha Spike. Altı vermem lazımmış. Ya oğlum. Neymiş altı ya. Tamam arkadaşlar, bunu da geçelim. Fazla kullanamıyor muyum ne? Anlamadım ama. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şu kırmızı olan alalım arkadaşlar. Kırmızı olan bence güçlüdür ya. Bu Carnage olması lazım. Lazım. Evet. Bu Carnage arkadaşlar. Size hemen şöyle dönüşünü göstereyim. Dönüşü de efsane bunun bu arada. Şöyle. Aslında parlıyor ve <laughs> diline bak. Dile bak. <laughs> Bunun özellikleri var. Oo. Oho. Değiş değiş özellikleri var. Aha, Spike. Oğlum ben bunu kullanamıyor muyum? Başka ne oluyor? Sigil. Ne yapıyor lan? Ha. Daha iyiymiş. Manyak. Merhaba. Şimdi göstereceğim. Tabii çok izlenirse. <laughs> Kafayı yedim lan. Bu ne kadar yükseliyor? Oğlum bu kadar uzaya kadar gidecek galiba. Bence yeterli. Bence yeterli. Bunu nasıl yapıyorduk? Tenekis. Ha. Ölmez değil mi lan? Yok ölmez, ölmez. Niye ölsün? Yani Cray moddayız. Niye ölüyor? Des, des, daha bir sürü Venom'lar var. Yeşil Venom ne bileyim. Oğlum ben daha çok özellik görmek istiyordum. Daha havalı mavalı bir şey yok mu ya? Blade ne abi? İki tane Blade var. Oo, silahlar bakın. Oo, bir dakika. Keseceğim, biçeceğim hepinizi. Dur ya. Oğlum ses ekleseniz bari. Çok güzel sesler oluyor arkadaşlar ya. Ben bunu bir ara seslerini gösteririm ama şu an değil. Oğlum sana saldırmam lazım. Sevmiyor muyum seni? Aa, öldü arkadaşlar. Geberdi.
Evet arkadaşlar, bayağı güzel modmuş. Hmm, daha ne var? Daha bu var. Ya oğlum bunlar hepsi aynı ya. Bunda da başka bir şey yokmuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da böyle yani. Bunu da size göstermiş oldum. Daha bir sürü şeyimiz var arkadaşlar ya. Tabii hepsini bırakamıyorum ama en azından özellikleri gördüğünüz gibi var. Şimdi daha beyaz arkadaşlar. Beyaz da çok güzel. Bunun da şeyleri iyi. Mesela beyaz da gösterelim hemen. Kırmızının efektleri güzeldi. Arkadaşlar aslında benim gösterdiğim mod V iki ama cidden var. V iki modu var ama bu da beyaz hali. Bu da güzel. Mükemmel bir mod. Bu biraz küçük. Diğerleri kadar. Hem küçük hem de güzel arkadaşlar. Şimdi bunun özel güçleri var tabii ki de. Beyaz ama anti-venom'a benziyor. Bizim bilgimiz var tabii ki de. Oğlum. Oo, ha. Ha bu daha iyi ya. Ne oldu belli oluyor en azından. Ben, ben onları alamadım. Bu ne? Bir şey mi attım? Bir şey attım değil mi arkadaşlar? Evet evet bir şey attım. Evet, evet arkadaşlar, bu çok izlenirse bir tane Hulk modu var arkadaşlar. <laughs> Onu size göstereceğim. Bu çok güzel bir mod. Ben bunu çok beğendim ya. Böyle seri güzel, evet. Ben bu keşke bir seri yap yapacağım demiştim ben bir ara. Çok izlenirse tabii ki de. İzlenmese yapmayı düşünmüyorum çünkü yani bir tane kalır yani. Evet, bu da böyle oldu. Tabii bunun daha çok özellikleri var. Ya arkadaşlar videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. O yüzden bana şimdi kızmayın. Ha. Ha bu tutuyor mu? Ha. He. Bu ne oluyor? Oo, dönüşüm bitiyor. Ha bir dakika. Biz şeyiz. Bir dakika arkadaşlar. Ee, bunun özellikleri yapıyoruz ya mesela. Ha. Mesela dönüşüyoruz böyle. Tamam. Ben bunu nasıl kaybolduğunu öğrendim. Şuna gitmiyor diyoruz ya arkadaşlar. Aslında gidiyormuş. Bakın şimdi. Anladınız mı? Mesela bu neydi? Hem şuydu. Bir dakika arkadaşlar. Bunu da bir gönderelim şöyle. Dönüşüm de çok güzel arkadaşlar. Eklemişler. Mesela burada dönüşüyor ya. Heh. Bunlar gidiyor böyle. Tamam. Biz en son ne almıştık? Klasik Venom almıştık. Bu Venom bayağı güzelmiş bu arada. Tamam. Baksanıza.
Ya aslında gereken Venom bu zaten arkadaşlar yani. Diğerleri gibi böyle çakma Venom olmaz. Bence orijinal bu bana göre. Size göre bilmem. Biz şimdi kırmızıyı yaptık. Arkadaşlar bir de şunu deneyelim. Şu Venom'u da denedik. Deneyelim. Biraz karmaşık bir şeye benziyor. Oo. Atak bir. Atak üç. Oo, bu biraz değişik Venom'muş. Oy arkadaşlar. Bayağı değişik bir şeymiş bu. Ağza bakın. Oo. Bir ne oluyor? Atak bir. Oo. Bayağı iyiymiş arkadaşlar. Dile bakın şunun. Dili yok mu lan bunun? Dilini göster. Çıkar dilini. <laughs> Bayağı güzel arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bug'a girdi oyun. Ha. Bir dakika dur. Böyle dönüşüyorsunuz. Böyle de. Daha yeşil de arkadaşlar. Yeşil kontrol ettikten sonra bitiyor. Ha. Sıfırlayalım şunu bir dakika. Şimdi ataklar üç. Bir de bite var. Bir şey oluyor ama. Anlamadım. Değişik bir şey yani. Ya bunun galiba bu ulti mi lan? Ulti olabilir arkadaşlar. Baya güzel. Bu da kalkan mı? Kalkan yazıyor çünkü. Shield yazıyor. Aynen kalkan bu ya. Neyse arkadaşlar bu da bitti. Hemen şuradan yeşili gösterelim size. Yeşili bittikten sonra videomuzu kapatırız yeşilde. Şimdi. Aa dur bir dakika. Gel lan buraya. Heh. Son olarak da biraz inceledik. Yeşil kaldı. Değil mi? Evet yeşil kaldı. Yeşilde arkadaşlar Leisure olması lazım. Hmm. Bu ne varmış lan? Aa özellikle aynı mı? Bana aynı gibi geldi arkadaşlar yani sizi bilmem ama. Ha. Gözler bir sıkıntı var mı? Biraz gözler sıkıntı var. Ha bunda dili var. Biraz diğerlerinden daha mı hızlı? Bu ne? Sword. Ha, okey. Güzelmiş arkadaşlar.
Daha ne var? Cupcakes var mesela. Tutuyor böyle ama değil mi? Ekran tutuyor bak. Siz tutun arkadaşlar. Sizi böyle fırlatayım mı? Hop! Fırlattım. <laughs> Güzel. Büyük olduğu için kılıç fazla gözükmüyor. Yani şöyle bir şey. Havada göstersem daha iyiymiş. Evet. Başka var mı arkadaşlar? Başka da özelliği yok gibi. Ha bir de bu var. Bu da zaten bildiğiniz pençeler. Wolverine gibi pençeleri var. Bir mod daha buldum arkadaşlar. O da Hulk modu arkadaşlar. Tabii o izlenirse onu da çekmeyi düşünüyorum. Evet, neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve görüşürüz ve bye bye. Wow.